İllallah bu dünyadaki ilerleyen bir süreç. Fakat şunu da kabul etmek lazım ki, yani Türkiye özelinde söylemiyorum, İslam ümmetinde genel manada bir dünyevileşme var.
İslam
Yani bu insanların çoğu Cenab-ı Hakk'ın haram dediğini kolay kolay rahatlıkla yapan, işleyen kimseler oluverdiler. Yani fısk dediğimiz şey çoğaldı. Dolayısıyla dinleri hak olsa da ne yazar? Çünkü batıla imrenen, batıla özenen, onları dost tutan, her bulduğu fırsatta onların arasına karışmaya, onlarla görünmeye çalışan bir özenti içerisindeki İslam toplumundan söz ediyoruz. Dolayısıyla bu toplumun e, fertlerinin böyle fırsat buldukça e, ve ortamdaki din baskısı, otokontrol azaldıkça, ki modern zamanlarda bu da azaldı, azaldı, renk verip artık belki kimileri de Hristiyanlaşabiliyor, değil mi? Geçmiş dönemlerde bizim toplumumuzda da var. O bakımdan asıl neden dünyevileşme ve samimi e, dindarlıktan uzaklaşma, dinini gerçekten tahkik edip, gerçekten hak olduğunu bilip ve bunu e, içselleştirerek yaşayan e, bir e, kesim açısından çok problemli bir durum yok esasında.
Yani dinini yaşamadığı için belki de deizmi bir kaçış yolu olarak görüyor.
Tabii felsefi manada öyle.
Aslında evet.
Yani teorik bir kapı açılıyor kendisine. Dinle zaten iç içe değil, öğrenmeye bile yanaşmamış. Çoğu böyle. Yani çoğu insan dinin ne zaman ayırıp o nedir, ne söylüyor, ne farkı nedir batıl dinlerden diye ona bir fırsat bile tanımamış. Çünkü daha baştan hak dahi olsa çoğu insanın küfrü böyle kendisini gösteriyor. Yani gerçek dahi olsa ben hayatı ve hayattaki bu özgürlük alanımı bırakıp oraya gelmek istemiyorum. Kur'an buna i'raz diyor. Bu öğrendiği, öğrendiği için reddettiği değil, baştan gerçek olduğunu bildiği halde bile bile reddettiği, daha ilk şeyden, sapaktan, yoldan e, çıkan, duymak dahi istemeyen bir e, tepkisellik. Ebu Cehil'inki gibi mesela.
Belki de evet, evet. Belki